Evet arkadaşlar, bir tane yakaladım da kameraya takana kadar. Kefal ya abi. İpten kaldırsak mı?
Kefal mı?
Abi ben şu kenara geçsem olur mu?
Geç. Kefal mı geldi?
Aynen.
E misinanın ucunu tut, çek yukarı oğlum.
Ya çok ince yakamış. Şuradan mı alsam dedim mi?
Kamıştan değil. Kamışı ver bana, misinanın ucunu tut sen.
Öyle yapayım dedim de güvenemedim ya. <laughs> Ne bileyim.
Niye güvenemiyorsun? Ver bana kamışı. Ha, misinan al benim aslan oğlum, kaldır. Korkma, kaldır, korkma.
İşte bak.
Gitti mi?
Gitti.
Kefal mıydı?
Aynen. Yakaladım.
Artık ne yapalım? Bak bak. Geldi geldi geldi. Değil mi? Ne balığı acaba? Oo, çok güzel.
Kefal.
Maşallah maşallah. Kefal değil mi?
Evet.
Güzel balık kefal. Demin önce dünyayı vardı burada. Al atıyorum, geliyorlar işte. O tarafa ekmek attık ya.
Bismillah. Sırta yaptık arkadaşlar. Pist. Kediler gider misiniz? <laughs> Poşetim vardı da poşeti çıkaramadık. Şöyle bir.
Güzel.
Ya küçük kedi gider misin ya? Allah Allah, dur.
Ay yandı. Dur. Hemen kurtaramam. Saçları.
Bismillah. Ya kedi. Bak iğneyi sokacağım benim bir yerime. Bak. Bak şimdi. Yakalandı kedi de bak. Git. Şimdi çektirecek, atlayacak.
Ay
Bereketli olsun. Bakalım. Kedi şamandıraya takılacak şimdi.
Evet arkadaşlar, biraz, biraz önceki yerden bir balık yakalayınca atılmayan yerlere atılmaya başlandı falan. Ben de orada rahat edemedim. Buraya geldim. Bakalım burada nasip olacak mı? Balık yiyecek normalde ama misinayı görüyor. Yani misinayı inceltelim desek al.
Yakaladı kefal.
Sağ ol abi. Biz bu işi neyse. <laughs> Ne? Poşetin üstüne atlattık yani.
Bismillah. Rastgele devam. Evet arkadaşlar, misinayı görüyoruz dedik ama dayanamadı. Atladı. Yani şimdi daha önce taksak daha avcı olur ama bu sefer balığı alırken kopartabilir. Çok yüksek ihtimal yani. Ee, o yüzden mecbur kalın kullanıyoruz yani. E, kepçe, kepçem olsaydı mesela daha ince de kullanılabilir tabii. Yani gelecek. Yani burada şu an püskevit atan yok. Ama herkes püskevitçi olacak. Ben biliyorum yani. Çünkü maalesef bizde şöyle bir durum var. Ee, hep böyle kendimiz bir şeyler üretmiyoruz. Mesela ben kendi adıma da konuşayım bunu. Kendimiz yeni bir şeyler denemiyoruz. Hep böyle görerek işte ne yapıyorlar ezbere davranış yapıyoruz yani, davranıyoruz. E, ezbere davranmamak lazım yani. Kendimiz yeni bir şeyler üretmemiz lazım. E biz de gördük. Yani ben normalde ben de başkasından gördüm bu püskeviti işte. Genelde Antalya, Antalya taraflarında böyle avlanıyorlar. Denedim yani. Biz dene, bazıları hiç denemiyor bile yani. Yeni bir şeyler. Şöyle kenarda da balık var da. Alırız herhalde ya. Biz zaten çok böyle... Bir de şu da var. Şimdi mesela bunları vurmuyor diye biliyorlar çoğu insan. Ben de öyle biliyordum. Çarpmayla marpmayla işte yakalıyorlar falan. En azından onun önüne belki bir nebze geçmiş oluruz. Ee, çarpmayla avlanmayı önermiyorum ben kesinlikle. Belki biraz onun önüne geçeriz hani. Bu da beni sevindirir açıkçası. Bakalım. Çok güzel geldi aldı ama. Çok güzel aldı iğneden ama yakalanmadı tabii. Tabii diğerini de dağıttı. Son eldiven.
Gerçi iğneye takıp da avlanan yok benim bildiğim. Böyle, bu şekilde. Biraz zor avcılık ama yapacak bir şey yok. Hiç vurmamasındansa vuruyor olması hoş.
Murat'ın bir ara vardı oltası başta. Yapıyordu. Ama sonra
Ya kestanelere bak bak. Elimize bak.
ay git bas da gör gününü.
Küçükler vuruyor.
Kim söyledi bunları yiyorlarmış işte.
Büyük geldi, aldı.
Anam balık mı yakıyor? Ana siz de çıkarttı mı? Aa bak balık yakaladılar. Gördünüz mü? Bakın çocuklar bakın. Bak kocaman. Evet. Bakın gördünüz mü?
Levrek ne usta?
Yok abi. Bu biraz büyük, biraz yormam lazım.
Bak bak oradan bir tane balık.
Ne olduğuna bakacağız.
Kefal abi.
Kefal he. Ha, iyi rastgele. Tek ilk mi bu?
Sağ olun.
Abi bir tane daha var.
Birkaç tane aldım abi.
Hepsi kefal mi hepsi?
Aa
Aynen. <clears throat>
Gözü denizde ya. Hemen atladı.
Hadi rast gelsin.
Sağ olun, iyi akşamlar.
Allah bereket versin. Ya biz normalde kaç kişiyiz evde şu an? Dört kişiyiz. Kaç tane var? Bize yeter gibi yani. Bizimkiler istedi diye ben tuttum açıkçası. Normalde salıyorum zaten. Belki son bir tane tutarız. Bitiririz avı. Geri kalanını da sportif olarak yakala bırak yaparız. Rastgeleye devam. Pist, pist. Çok hızlı çektim ya. <laughs> Çok güzel oldu ama. Ama aşırı yani, bu anormal bir çekiş. Normalde böyle çekmem. Kendi yakalanır öyle şey yaparım ama ağzında hissettim derken hissetmedim ama gözümle anladım yani ağzına aldığını. Sert bir çekiş yaptım. Çok sert yani. Ay, ama burada birazcık da kalamanın açık olduğunu bildiğim için hani ne kadar sert çeksem de belli bir yükte kalacağını bildiğimden. Yoksa mesela o çekiş kopar yani. Abarttı abarttı biraz. Gaza geldik dur. Birazcık abartabiliyoruz bazen. Geliyor. Aldı. Aldı. Aldım onu. Paket oldu hayvan. Paket oldu. Hayvan hiç hareket etmiyor. Allah Allah Allah. Kaçtı. Ki yine geçmişti. Sonra birinden kurtuldu. Neyse. Nasip bu işler. İyi oldu. Şimdi bunu alsak diğerlerini salacaktık. <laughs> Şimdi kendi kendine kaçması iyi oldu.
Rastgele maşallah.
Sağ ol abi.
Ben mi levrek mi o?
Kefal.
Oltayla mı aldın dört tane?
Yok abi. Bilmem. Allah bereket versin. Ee, hedefimize ulaştık. Yani dört tane bize yeter. Fazla bile. Bundan sonra gelenleri salarım. Hatta avı sonlandıracağım hatta. Yeter, Allah bereket versin. Gelenleri salacağım işte. Belki işte hani içerik güzel olsun diye yakalarsam yakalarım. Onun harici yeterli. Şöyle bakalım ne yakalamışız. Şöyle bir tane baba.
Şöyle arkadaşlar balıklar. Şu, şöyle bir ölçelim bakalım balıklar ne kadar ne kadar geliyor. Ortalama bir şey. Çok da cetvelimi de kirletmek istemiyorum. En küçüğü otuz üç santim. Hatta otuz dört bile diyebiliriz yani. En büyüğü ise, şimdi biraz da saat geç biliyorsunuz mu? Çok konuşmak istemiyorum da. otuz sekiz. Aynen. otuz yedi buçuk. otuz yedi otuz sekiz işte. O kaçmış? O da otuz birmiş. otuz bir. Aslında otuz iki buçuk. Bu otuz üçe geliyor. Garip. Kuyruk uzunlukları herhalde biraz kıvrık mıvrık ya. Öyle. Bunları yakala pişir yapar mıyız? Belki de yapabiliriz. Bakalım. Yarın ola hayırlı. Rastgele devam.
Değil mi? Bir dakika daha dokuz, elim kaldı.